Oğlum ben böyle bir gece yaşamadım.
Dur bak daha yeni başlıyor.
Do you get the message?
Come on, let's go. Cheers. Cheers. Let's go.
Sevgilim hala bana evlenme teklif etmedi. Acaba hayatında başka biri olabilir mi?
Biz evlenmeye karar verdik.
Evlilik şart mı?
Evet şart.
Ben Didem evlenme teklif etmeyi düşünüyorum.
Hazır mısın? Bence kesinlikle bu.
Sabah akşam aynı kadın. Sıkılacaksınız.
En son ne zaman seviştiniz? Doğru söyle.
Tam dört ay bir hafta önce.
Bu kız motordan inip bana biner mi? Niye bu kadar kısa sürdü ya?
Hatasız kul olmaz. Seni çok seviyorum.
Evet, evet, evet. Durun. Aa! Cem bir kızla. Küpe. Saç teli. Aldatıldım.
Mert'in bekarlığa veda partisi için Antalya'ya gidiyoruz. Beyler, dünya turu atmaya hazır mısınız?
Erkek milletini beş dakika boş bırakmaya gelmez.
Türk erkeği dediğin biraz ağır olur ya. Takmışlar boynunuza tasmayı. Otur otur kalk kalk.
Ne dinleyeceğim seni ya? Pis yalancı.
Ben aldatmak üzerine kaç kitap okudum, senin haberin var mı?
Sen ağzını bile açma, her gün yırtarım.
En kısa zamanda birini bulup evlenmeyen ne olsun?
Kız terk etti beni.
Buraya gelecek benden af dileyecek.
Didem, evde mi acaba?
Mustafa vallahi harikasın sen.
Bakma bir dakika bile katlanmam, sevene zulmederim, yakar geçerim.
Alo?